Bazı zamanlar öyle bir karanlık çöker ki insanın hayatına ne bir kurtuluş yolu ne de bir çıkış yolu bulabilir. Sanki boğazına koca bir hayvan oturmuş gibi içi daralır, nefes alamaz. Taşlar, duvarlar üstüne üstüne gelir ve yüreğinde huzursuzluk hisseder. Sonra derman aramaya başlar. Belki bir yogaya, belki bir sessizliğin içinde kafa dinlemeye, belki de bir psikoloğa ve ilaçlara başvurur. Ancak belli bir zaman geçtikten sonra onların da hiçbir faydası olmadığını fark eder. Üstelik sebebini kendisinin bile bilmediği bir şekilde kafayı yercesine her gün kendi içinde eriyip gider. Ta ki bir gün Allah'ın doksan dokuz isminden on dokuzuncusu olan El-Fettah ismini öğrenene kadar. Çünkü Allah'ın El-Fettah isminin manası sıkıntıları gideren demektir. Kapalı kapıları açan demektir. Fetih eden ve insanın içine huzur veren manasına gelmektedir. Bunalımda olan insan Allah'ın bu ismiyle tanıştığı gün gerçek huzura kavuşmaya başlar. Hem de bir daha hiç kaybetmemek üzere eğer insan bu isimle Allah'a dua eder ve zikir ederse mutluluğa kavuşur. Zaten Allah'ın yarattığı bir yüreği Allah'tan başka kim tanıyabilir? Haşa, Allah'tan başka kim o yüreğe mutluluk verebilir ki? Şimdi sıra her serimizde olduğu gibi dua etmeye geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen El-Fettah olansın. Yani huzur verensin. Ne olur bize huzur ver ya Rabbim. Fettah isminle hayatımızı kolaylaştır. Kapalı kapıları aç Allah'ım. Kalbimizi öyle bir fethet ki bir daha asla senden başkasını sevmesinler. Ya Rabbim, Allah'ım sen bize huzuru namazda, oruçta, İslam'da bulanlardan eyle. Çaresiz kaldığımız, sıkıştığımız noktada adeta bir anahtar gibi kapıları aç Rabbim. İçimizdeki mutsuzluğa karşı, kötülüğe karşı, huzursuzluğa karşı, şeytana karşı, isyana karşı ve her türlü uğursuzluğa karşı fetih kazanmayı bize nasip eyle Allah'ım. El-Fettah isminle bize, ailemize, sevdiklerimize ferahlık ver, huzur ver Allah'ım. Amin. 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 Tüm dualarımız kabul olsun inşallah. Ancak her seride söylediğimiz gibi Allah'ın doksan dokuz ismini anlayıp, öğrenip ezberlemenin en etkili yolu o isimlerle dua etmektir. Siz de sadece burada ettiğimiz dualarla yetinmeyip her gün bu isimlerle bol bol dua edin. En azından sabah kalkınca veya akşam uyumadan önce bir kez edin ki Allah hem size merhamet etsin hem de dualarınızı kabul etsin. Allah'ın doksan dokuz ismini anlattığımız bu hayırlı işte videomuzu beğenip abone olarak destek olmayı unutmayın. Peygamber Efendimizin dediği gibi hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.